Herkese selamlar. Albion Online'a Avrupa serverı geldi. Ayın yirmi dokuzunda ücret ödemeden de giriş yapabileceğiz. Güzel bir başlangıç için tutorial yani öğretici kısmı atlamayın. Çünkü burada kazanacağınız şeyler oyunun başlangıcında size çok fazla avantaj sağlayacak. Avantajlarından ilki üç günlük premium hediye veriyor. Ve sonrasında bir gold alacaksınız. Ee, skill ağacınızdaki temel yetenekleriniz açık bir şekilde başlayacaksınız. Ve temel eşyalarınız hazır olacak. Son olarak da bineğiniz olacak. Normal bir serverda bu saydıklarım çok değerli olmayabilir ama Avrupa serverı yeni açılacağı için fresh bir server olacak ve en basit şeyler bile çok değerli olacak. Öğretici kısmı skiplerseniz bu saydıklarımın hiçbirini kazanamazsınız. Zaten çok fazla vaktinizi almayacak. Maksimum on beş yirmi dakika sürer. Ben elimden geldiğince video içinde yaptıklarımı anlatarak ilerleyeceğim. Karakterinizi seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. İlk görev olarak N P C ile konuşuyorsunuz. Etrafı gezip tanıtıyor size. Hızlıca yukarı çıkarsınız görevi alıp. Görevi teslim edip ikinci göreve geçiş yapabilirsiniz. Etraftan taş ve odun toplamanızı isteyecek. Ee, fazla fazla toplayın. Çünkü açık dünyaya geçtiğiniz zaman bunlar size lazım olacak.
Show me all that hurts you deep. Soak my shirt in all your tears, so I can talk with you.
Topladıklarınızda kılıç yapmanızı istiyor. Kılıcı equip ettikten sonra bir skill açmanızı istiyor. Çantanızı açıp kılıcın üstüne tıkladığınız zaman bir tane skill seçmeniz yeterli olacaktır. Sonrasında görevi teslim edersiniz. Ödül olarak bir tane kalkan verecek. Onu da kuşanırsınız. Görev bitiyor.
So I can breathe with you.
Skill'leri öğretmek için etraftaki yaratıkları kesmenizi istiyor.
The cloth wraps on your knees. So darling, when the rain comes crashing in, I'll be right here and listen to you sing.
Oyundaki ilk public alana giriş yaptık. Öğretici kısmı bitmedi bu arada. Buradaki N P C ile konuşuyoruz. Marketten binek almamızı istiyor. Sonrasında da bineği binmemizi isteyecek. Sonra görevi teslim edersiniz.
Şimdiki görev bizden gathering tool'ları yapmamızı istiyor. Taş ve ağaç toplarsınız. İki tane tool'u siz yapacaksınız. İki tanesini de crafter size hediye olarak verecek. Burada crafter'a geldiğiniz zaman tool'ların ne istediğine bakabiliyorsunuz üretmek için.
Cry to me, rivers that will raise the sea, creeks of pain and apathy, so I can cry with you. Oh, the gravel spikes your feet, the glove rubs on your knees. So
Şimdi bizi ormana yönlendirdi. Zaten haritadan anlarsınız çok rahat bir şekilde nereye gitmenizi istediğini, pinliyorlar. Burada bizden ikinci seviye ağaç ve deri toplamamızı istiyor. Aşağıdaki map'te yapmazsınız bunları çünkü onların hepsi birinci seviyeydi. Burada hızlıca toplarsınız. Üst taraftaki map'e yönlendiriyor. Maden ve pamuk toplayacaksınız. Bu topladıklarınızla copper bar yapacaksınız.
So darling, when there's nothing left to say, I'll still be here for you along your way. I'll still be here for you along your way. I'll still be here for you along your way. I'll still be here for you. I'll still be here for you.
Copper bar'ı craftlarsınız. Sonrasında bütün crafterlarla sizi tanıştıracak.
Kamp alanına yönlendiriyor bizi. Buradaki mobları öldüreceksiniz. Fame puanı kasmak için. Sonrasında bir tane skill'e puan vereceğiz.
Talk to me, show me all that hurts you deep. Soak my shirt in all your tears, so I can talk with you. Weave to me tales of things that haunt your dreams. Set the brush and paint the scene, so I can breathe with you. The gravel spikes your feet, the cloth wraps on your knees.
Burada sol taraftaymış. Ee, Learning Point ile bir tane skill'inizi geliştirirsiniz. Görev olmuş oluyor.
Rain comes crashing in, I'll be right here and listen to you sing.
Gidip teslim edeceğiz şimdi. Görevi teslim ederiz burada. Şimdi bize crafter'ları tanıtacak. Şimdi bizden beş parça tier iki item craftlamamızı istiyor. Onları üretirsiniz. Zaten crafter'ların üzerine geldiğiniz zaman itemleri üretmek için neler istediğini gösteriyordu biliyorsunuz. Ee, ben video çektiğim için satın alacağım. Siz oyunun başlangıcında büyük ihtimalle craftlarsınız gidip materyalleri toplayıp.
Shout to me what they made you out to be. Burst the glass and start to scream, so I can shout with you.
Bizi kaleye gönderdi. Burada on tane mob kesip kaleyi düşmanlardan arındırıyoruz.
Cry to me, rivers that will raise the sea, creeks of pain and apathy, so I can cry with you. Oh, the gravel spikes your feet, The glove rubs on your knees. So darling, when you're deafened by the noise, I'll be right here and listen to your voice.
Burada ateşi yakıp, e, gemiye işaret veriyoruz. Sonrasında aşağı tarafa yönlendiriyor zaten bizi. Ve öğretici kısmı bitirmiş oluyoruz. Başlangıç haritanızı seçip oyuna başlayabilirsiniz. Ben anlatarak ilerlediğim için on beş dakikadan birazcık daha uzun sürmüş olabilir. Eminim siz daha hızlı bir şekilde yaparsınız. Burada kazandığınız Silver ve Tier iki itemler sizi çok öne geçirecektir. O yüzden tutorial'ı kesinlikle atlamayın. Bu arada Albion, New World, Lost Ark, WoW gibi birkaç tane daha M M O R P G oyunda Gold ve Silver alımı yapıyorum. Discord kanalıma gelip fiyatlara bakabilirsiniz. Açıklama kısmına da Discord adresimi paylaşıyorum. Oyunla ilgili merak ettiğiniz şeyler olursa da Discord veya yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Seçtiğiniz bölgeye geldiğinizde biz asiller görevini verdiğinizde üç günlük premium hediyesi alıyorsunuz. Ee, sonra premium aldığınız N P C'de Albion'a hoş geldin görevini alıp birkaç tane görev serisi yapıp bir gold'da ödül alıyorsunuz. Avrupa serverı şimdiden hayırlı olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz.